Bismil'de silah ve bandrolsüz tütün ele geçirildi. Diyarbakır'ın Bismil İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerce sürdürülen ‘huzur’ uygulamaları neticesinde gerçekleştirilen asayiş uygulamaları çerçevesinde silah ve bandrolsüz tütün mamulü ele geçirildi. 9 şüpheli hakkında da işlem başlatıldı. Bismil İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerince ‘huzur’ uygulaması yapıldı. Bu çerçevede gerçekleştirilen kontrollerde, hakkında adli makamlarca yakalama emri bulunan bir şahıs yakalanırken, bir iş yerine kumar oynanması için yer ve imkan sağlamak suçundan işlem yapıldı. Yapılan kontrollerde 1 adet ruhsatsız tabanca, 1 adet ruhsatsız av tüfeği, 400 adet 5607 sayılı kanun maddesi çerçevesinde değerlendirilen bandrolsüz tütün mamulü ele geçirildi. Haklarında adli tahkikat başlatılan şüphelilerin İlçe Emniyet Müdürlüğü'ndeki işlemlerinin ardından Bismil Adalet Sarayı'na sevk edileceği öğrenildi.